Oo beyler. Hoş geldiniz. Ne o? Gün aşırı kapıya dayanıyorsunuz. Bizim atık işlerine mi merak saldınız?
Boş yapma lan. Ali abim geldi mi gelmedi mi onu söyle.
Ali. Bu aralar gelmiyor. Özletti vallahi kendini.
Pamir. Dalga mı geçiyorsun lan sen bizle?
Ne dalga geçeceğim lan sizle? Gelmiyor dedik işte, anlasanıza.
Tamam bir girip bakacağız o zaman biz.
Yürüyün gidin lan işte. İşimiz gücümüz var, görmüyor musunuz? Bir de sizle mi uğraşacağız?
Bakabilirsiniz içeri. Pamir çekil önlerinden.
Buyurun.
Allah. Allah'ım sen beni, sen beni mercanıma, çocuğuma bağışla. Allah'ım sen beni evladıma bağışla. Oh.
Ali abi. Ali abi. Ali abi burada mısın?
Buradayım. Buradayım Zıpkın.
Yok. Burası da temiz. Sabit.
Ali abi. Ali abi. Ali abi.
Yardım et Zıpkın. Çıkarın.
Abi burada mısın?
Ayıp oluyor ama.
Lan bırak masum ayağı yapma. Tanımasak inanacağız sanki.
Ya o tanıdığınız adam artık yok. Size kaç defa söyleyeceğim. İstediğim tek şey sakin bir hayat sürmek. Eğer Ali'den kurtulmak isteseydim evimi bastığında ya da bana saldırdığında işimi görürdüm. Yapmayın gözünüzü seveyim. Hadi.
Zıpkın.